Yakamadan tepsiye koy götürüyor fırıncıya diyorlar pişir. Herif geldi mi deyip tepsi bir saatten göndermişim, herif daha fırıncı göndermemiş.
Neredeyse fırıncı bedava pişiriyor ya.
Bir de tepsisini pişirip üstüne de gevat oluyor. Ha, yakamadan patatesi göndereyim, bir de üstüne gevat oluyor. Ya deysen Urfa'nın yöresel yemeği, yöresel yemek mi kaldı? Hangimiz arvadımıza hakim edebilir de yöresel yemek yaptırak? Hele bir bir söyle kardeşim. Ha bir tane burada dayı. Yaşı olmuş yetmiş, halen fırında bir sabah öyle akşam yatırken bacan isot pişiriyor. Dayı
Vermiyorsun.
Siz boranı yapabilir mi? Boranı yapacak bir arvat var mı? Alışmış iki tane haram kubbesine patatesine yere fırına hadi.
Abi bu neden kaynaklanıyor?
Fırıncı pişir fırına. Bey, bey akşamki yemeği ne yapalım?
Avratların tembel olmasından dolayı.
Bey çok basit. Fırıncı şagirdine telefon et, şagirdi göndersin.
Evet, bacan, biber.
İki kilo bacan alsın, yarım kilo isot alsın, götürsün fırına pişirsin.
Evet. Evet.
Getirsin evde soy kabuklarını, sökülme yap, fırıncı şagirdine ver, gönder suya kızarsın, dört tane ekmek. Afiyet olsun, akşam yemeği hazır.
Evet.
Niye yorulsun? Boranı yapabilir mi? Ne yapar? Her kubbesi. Arvadın hazır yemeği. Herifin ağzına sıçın. Herifin ağzına sıçın. Bu yemeğin ismi. Eşimin ağzına sıçayım yemeğin ismi. Ben gider sabahtan akşama kadar gezerim. İki patatesi tepsiye koyar, fırıncıya gönderirim. Ondan sonra eşi, akşam herif geldi mi? Ben size yemek yapmışım. Ağzıya sıçım. Yaptığı yemek bu mu?
Ha vallahi. Ne emek verdi, ne yemek yaptı.